Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Dövme yapıştırıyoruz. Evet, birincisi şunu yapıştıralım önce. Şöyle. Uğur Takı Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Wow, çok güzel durdu be. Kamerada var ya, çok güzel görünüyor. Evet, şimdi üsttekini yapıştırıyoruz. E buradaki kılları almamışsın.
Buradakiler mi?
He.
Aldım abi.
Burada baksana.
Abi burayı. Abi biraz altta olur ya.
Şöyle yapıyorum.
Hı.
Evet, Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmaya devam ediyoruz. Gelin size de yapıştıralım. Çalışıyor değil mi? <laughs> Ben de bazen basmıyorum. Geçen gün videoyu bastık. Unutmuşum basmaya. Oo. Şuraya bakın. Gelin size de yapıştıralım arkadaşlar. Öbürküsünü nereye yapıştırayım?
Bu alt olacak abi.
İyi mi böyle?
Ya.
Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Yapıştırmak bizim işimiz.
Yani gelen yapıştırırız.
Evet. Evet arkadaşlar. Uğur Takı arkadaş denize gidecekmiş yarın. Denize gitmeden önce bir yapıştıralım gidelim demiş. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.